Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Top yükseklik kazandı. Ayağının içiyle vurdu. Gol! Havadan vurdu. O kadar kolay değil dedi. Tam 90'a taktı. Rakibinin altından gol peşinde. Vücudunu siper ediyor adeta. İyi vurursa gol olur. Kafa vuruşu geldi. Panter kesildi. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Sürekli 90'ı görüyor. Süper güçler hala var. Top ağlarda ve gol. Havadan vuruş. Çivi gibi çarptı. Yerden sert vuruş. Mükemmel bir gol. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu fileleri havalandırdı. Golü üstten arıyor. Artık kalan son 45 saniye. Ağları deldi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Beraberlik için baskı var. Gol, gol, top filelerde. Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeçmiyor. Güzel çıkardı. Gol, gol, gol. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Süper güçler hala var. Havadan vurdu. Skor 5-5. Kafayla topu uzaklaştırdı. Oradan golü var. Şanssız direkten sekiyor. Kafasıyla vurdu. Tehlikeli bomba özel gücü kullanıldı. Bakalım bu golü adeta oba top büyüdü. Buzun tekmelerle içinden geçti. İyi vurursa gol olur. Artık son düdük bekleniyor. Direkt ve maç bitti. Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.